Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şekerli bir gün geçirelim. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi saat 9.30'da uyanıyoruz. Sonra arkadaşlar üstümüzü giymeye gidiyoruz. Ben tabii getireceğim. Bunları giyeceğiz. Bugün. Ama üstüne giyeceğiz arkadaşlar çünkü yani bilmiyorum ama öyle giyeceğiz. Şöyle sabitleyebilsem. Bunu bu arada bilen bilir yani. Şey yapınca hemen. Şöyle aldım. Ama olmadı, şöyle yapacağız. Ben her zaman da kamera tutuyorum. Bir dakika ayarlayalım. Hemen üstüne giydiriyoruz. Bu arada kötü yorum gelirse hiç umursamıyorum. Bana çok kötü yorum geliyor. Size çaktırmasam da yeter, bıktım yani. Yok şöyle, yok böyle, yok Sakura ile ilgili bir video çekme, zaten seni izlemiyorum. E sen de izleme o zaman. Sen de izledim, yok şekerle ilgili çekme, Sakura ile ilgili çek falan paylaşma geliyor. Sen gerçek ismin çiçek falan değil. Ben bunları umursamıyorum. Ama çünkü başka bir şeyden yazıyorsunuz. Ben tabii ki umursamayacağım. Niye umursayayım? Bunlarla ilgili video çekmek istemiyorum. Ben çünkü short çekemiyorum. Yani benim çünkü telefon değil. Yani telefon olsaydı çok iyi olurdu ama değil. Benimki bir tablet. Hem ben yaşıma göre davranıyorum. Sizin gibi kesin şimdi sorarsak da 7-8 yaşında. Ben yaşım gibi davranıyorum. Ben 10 yaşındayım. Kendimi büyük göstermiyorum sonuçta. Kendime ekstra bir şey de göstermiyorum. Sadece video çekiyorum. Tek şeyim bu yani. Başka bir şey yapmıyorum ben. Yaptığımı da düşünmüyorum. Ben çocuğum ve çocuk gibi davranıyorum.
Yani şimdi benim ağzımı da açtırmayın isterseniz. Çünkü benim içimden çok büyük şeyler çıkabiliyor. Ben asla böyle bir şey de yapmam zaten. Son uyarımdı. Ben yani hiç büyük gibi davrandığımı bilmiyorum. Davranmıyorum da. Davransam ayrı zaten. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi bakımını yapacağız. <clears throat> Şimdi bakım saati arkadaşlar. Burada çok sormuşsunuz, Şeker kaçıncı sınıfa gidiyor? O anaokuluna gidiyor arkadaşlar. 4 yaşında. 4 yaşındaki çocuktan ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Ortaokula gidebiliriz. Biz. <laughs> Çok oldu. Bu arada ben bunları özel alıyorum. <laughs> Kendi kullandığım değil ya, ben Sakura çekerken de kullanıyordum da o yüzden. Ondan önce de ben bu şekeri alalı kaç yıl oldu ya? Bir 4-5 yıl oldu. Bunu düzenli olarak yapıyorum. Bu kremi sonradan aldım 2 yıl önce. O yüzden. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şu kremimizi sürüyoruz. Bugün okula gideceğiz biz. Anaokul olduğu için önceden başlatıyorlar. Ben de anlamadım, o kadar saçma dedim ama okul gayretleri işte. Bizim okulumuz her okuldan farklı. Kolej de değil, hani kolej olsa değil yani.
Kolejde olsa bile böyle çok haksızlık oluyor yani. Gözüne bak. Arkadaşlar gözükmüyor mu? Ben bu 2,5 saattir boşuna yapıyorum. Perdeyi çekiyormuş oysa. Burada aşırı küfürler geliyor özelden falan. Nereden yani şey yapıyorlar bilmiyorum ama aşırı küfür ediyorlar, yoksa hesabını burada falan. Ben artık bıktım ya. Ay. <laughs> Ay. Arkadaşlar ne kadar aldı. Benim elim çarpıyor arkadaşlar. Elimin ayarı yok demiş miydim? Artık bile diğer elimin ayarının olmadığını. Şu kremden nefret ediyorum bu arada. Tabii ki diğer gözümüzü de unutamıyoruz. Yani düşündükçe çocuk işte şeker tabii ki şey oluyor, üzülüyor ama o da benim yapabileceğim bir şey yok. Çünkü sınıf arkadaşları daha da görüyor işte. O arkadaşları da ona daha da geçmese de üzülüyor yani. Ne yapsın? Şöyle. Kremleri koyacağız. Ay. Her gün bu işlemi yapmam toplam 7 saat sürüyor. Kırdım ya. Bildiğin. Şimdi arkadaşlar okula gideceğiz. Ya o gidecek. Ben de tabii ara vereceğim birazcık. Şimdi arkadaşlar okul kapılarına doğru gidiyoruz. İnşallah yetişirim ben yani. Arkadaşlar gidiyoruz da yani. Aşırı yorulduk. Şöyle gideceğiz. Şu yolda galiba. Ama kamera işte sorun oluyor. Nasıl gideceğiz diyoruz tabii. Şimdi arkadaşlar size şöyle diyorum da.
Yani arkadaşlar geçtik yine tabii ki kamera zor oluşturuyor. Şimdi otobüse bineceğiz ama alkolüm yok yanımda. Tabii arkadaşlar bir dakika ben vereceğim. Tamam arkadaşlar. Havada buz gibiymiş. Ay. Arkadaşlar. Öyle. Şöyle çocuklar. Ha. Geçelim diyor. Artık otobüsten çıktık. Bir saat sürdü arkadaşlar. Gelmemiz okulda birazcık uzak yani. Aşırı uzak evde. Bir saattir rahat gidiyoruz. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi okulda vardık. Görüşürüz. Şimdi geri eve gidiyoruz. Yine otobüsten geçiyoruz tabii. Bir baktım ki hırkamı otobüs değil, evde yani. Ay, burada yeni fark ettim biliyor musunuz? Şimdi şöyle bakıyoruz. Şöyle arkadaşlar manzaramız. Arkadaşlar yarım saat geçti. Otobüs burada dedi ki ben burada duracağım dedi. Şu an otobüsten inmem gerekiyor. Ben nasıl yürüyeceğim? Yolda hiç bilmiyorum. Sadece eve gittiğini biliyorum. Adamın abiye rica ediyorum ama izin vermiyor. Yani yarım saat yürüyeceğiz. Çok üzücü ya. Ben her gün bu yola geliyorum, geliyorum. Bıktım yani ya. Bu yolu gelmekten de görmekten de bıktım. Mecbur okula da giderek yürüyeceğiz. İşte yürüyerek gideceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hala yürüyorum ama bitmiyor. Yol bitmiyor. Arkadaşlar 55 dakika sürüyor. Hala evi bulamadım. Şuraya gidiyorum yok, buraya gidiyorum yok yani. Zaten adam böyle yaparsa böyle de olacağı belli.
Arkadaşlar şimdi buldum ve çok mutluyum. Yani ne yapalım. Şimdi o şeker gelmeden hemen de ben şey yapacağım, yemek hazırlayacağım. Ama arkadaşlar ben mesela şey yapmış, mesela evde unutmuş. Yani şimdi götüremem yani. Burada da yok. Beslenmesi kayıp arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi beslenmesi de buldum. Biz yani şeker böyle yiyor. Ben zaten bugün yemeyeceğim. <clears throat> Arkadaşlar çünkü arkadaşımın gideceğiz. Orada yiyeceğim. Ama şeker tabii onları pek sevmiyor arkadaş olmadığı için. Ama ben çok seviyorum. Çok iyi birisi kendisi. Şimdi de koyuyorum. Ay. Şey yapmıştım. Kek, onu koyacağım. Sonra şunu koyacağım. Da sığmadı. Yerini çıkaracağım yani. Şey aslında ikisi de sağlıklı olduğu için bilemiyorum. Hemen sağlıklı kek yapıyorum. Evet, sığdı arkadaşlar. Çok mutluyum. Sonra şöyle bir havuç koyacağım. Sonrasında da şurada şunu koyacağız. Ve kapatıyorum. Akşam orada yiyecek yani. O yüzden kapattım. Şimdi valize koyacağım ben bunu arkadaşlar. Çünkü yani ev sahibi. Şöyle ev anahtarımı da aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Aa, hani misafire ayıp olmasın diye bir de tepsi aldım okula gelirken ama çekemedim. Sanki bizimki vardı aslında, bende var da onlarda yoktu.
O yüzden bunu aldım. Şimdi okuldan almaya gidiyorum şekeri. Ya çünkü ben bunları gösterdim. Ondan önce de birazcık uyudum arkadaşlar. Şimdi geri gidelim. Ah, bu sefer otobüs gelmiş, çok mutluyum arkadaşlar. Sonra hırkamı unuttum arkadaşlar. Hemen geri gidiyoruz. Hırkamı alıyorum. Şimdi onu görmeyince ben unutuyorum. Ay, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi giydim. Şekerimizi aldım. Şeker de ayda aldım. Abi bir dakika, şey biz verecektik de şey çocuğu okuldan almak için. Tamam, çok sağ ol. Tamam ya, ben işte zaten sadece bir saat, yani bir iki saat duracağım da. Evet, hem alacağım şey şeker. Evet abi, hem alacağım hem de şey olacak. Gelip gideceğim de. Tamam, çok teşekkürler abi. Abi benim akbilim evde unutmuşum. Evet zaten ben hep bu yola geliyorum ya, o yüzden. Tamam o zaman ben yarın getireyim akbili de basarım. Tamam abi, sağ ol. Arkadaşlar ben birazcık üşüdüm de o yüzden üstümü kapatmaya